Çok ufak. Gideyim mi?
Gel abi.
Nasıl yendim? Şimdi Doğu ile Sarp karşıdan geldiler ikisi de. İkisi de aynı yerde oturuyormuş. Burada fark ettiler.
Çok kötü oldu ya.
<laughs> Doğu bayağı zor geldi buraya. Şimdi arkadaşlar burada e, bir bilek güreşi antrenmanı yapacağız. Şimdi Sarp'ın normalde TikTok videoları var. Burada bayağı güzel videolar çekiyor. Bana Doğu söylemeden bir gün önce ben başka birinden duymuştum seni. Kendisi de iki on boyunda ve bilek güreşinde o kol boy avantajını çok güzel kullanan birisi. Şimdi antrenmanlar yapacağız. Başlayalım isterseniz ufak ufak. Sağdaki arkadaş bana meydan okuyacak arkadaş. Okudu bir kere ama bir daha okuyacak. Çok şeysiniz böyle, değişiksiniz. Şunu bir, şunu bir bak şimdi şöyle bir şey vardı bak. Burada hakem tuşu yapayım mı direkt size?
Yap abi.
Hakem tuşunu kıpırdayamazsınız.
Tamam.
Ben ne dersem o olacak.
Tamam.
Ben bunu düzelttiğimde hiç kıpırdamayacaksın. Düzelttiğimde hiç kıpırdamayacaksın. Bu mantık bu.
Tamam.
Eller açıyorsunuz. Sıfır kıpırdama.
Hı hı.
Sıfır. Hiçbir şey yapamazsınız. Şöyle sabit.
Hı hı.
Aynen. Bu parmakları kapatacağım ama şu üste mi gelsin?
Hı hı. Üste gelsin benim.
Sen de üste gelsin değil mi? Bak ama kapatıyorsunuz, kıpırdamıyorsunuz. Kıpırdamıyorsunuz.
Hı hı.
Sen de kıpırdamayız. Aman en yukarı aldım bak. Kıpırdamıyorsunuz.
Hı hı.
Birden başla diyeceğim size, tamam mı?
Hı hı.
Başlamayın şu an. Durun durun. Hazır. Başla. Doğu yakaladı seni valla. Alt bileği de yakaladı. Ama çok enteresan, çok açtın kendini. Ters pozisyona giriyorsun. Bu şey oluyor. E, alttan kaçtığın için maç oluyor.
Oluyor mu?
Maç oluyor alttan kaçtığın için.
Elim titriyor ya baksana.
Biraz az uyuyunca şey olunca.
Heyecanlanıyoruz ya.
Niye öyle oldu?
Ama üstten, üstten çekseydin onu, üstten alabilseydin maç sana gelecekti.
Yok yok yor çok yorgun.
Alttan yakaladı seni. Çektiğin yeri yakaladı. Hadi ufaktan başlayalım. Ben de gireyim oraya. Ben antrenman modunda yapacağım. İsteyen gelebilir.
E, İlk başka biri girsin istersen, ben bir tık dinleneyim.
Kontrollü. Ben taşımaya çalışacağım abi. Yavaş yavaş gel.
Abi düzenli fitness.
Yok ya bayağı da yapmadım ben.
Şaka yapıyorum. Fizik nasıl böyle? Fizik nasıl böyle?
Güzel.
Nasıl ki?
İyi gayet. Sporcu fizik işte.
doksan üç kilo falan mı?
Bana süre antrenman oluyor. Biraz rotasyona dokunacağım abi. Sırtla biraz daha.
Görünüyorsun orada.
Bir antrenman çalışamadık ya, şu an çok güzel çalışıyor.
Görünüyor orada.
Bilerek.
Hafiften hareket edeceğim mecbur çünkü bırakmayacaksın. Bir saat daha buradayız. <laughs> Bırakmaya niyetin yok.
Sen deadlift falan yapıyor musun?
Sol atmak isteyen antrenman. Sol isteyen, sol isteyen.
Sol ben geleyim. Ben yapayım sen sen.
Abi sen istiyorsan direkt ondan sonra şeye gelirsin ya, maça gelirsin.
Ama ben niyeyse çok yoruldum ya.
Başladık ufaktan.
Normal abi ya.
Aynen.
Şey, pre-workout içiyorsan içebilirsin.
Yok yok.
Kafein mafein.
Hiç durmadan devam edeyim değil mi?
Elim ayağım titriyor zaten.
Aynen. Basıyorsun ya, bir yandan şunu da geri çek.
Elim titriyor ya.
Ha şimdi işte biraz sertleşti. Çünkü bir yandan parmağıma da baskı yapıyorsun. Azıcık da içeri bükersen beni dağıtacaksın. Şu an güzel oldu işte.
Pres önemli değil burada. Senin burada yapacağın şey burayı kontrol edip geri giderek yatmak. Yan presin çok önemli değil. Giderken zaten beni bozabileceksin. Çek geriye süper. Sadece geri çek. Aynen dirseğe geri çek, dirseğe geri çek, dirseğe geri çek. Şimdi oldu bak, açtığına farkında mısın? Yeni göre ne kadar fark etti. Ufacık hareket edeceğim, kusura bakmayacaksın. Yoruyorsun. Başla. Güzel. Sağ atan. Sağ atan, sağ atan.
Abi sen geç istiyorsan istiyorsan direkt şey.
Sağdan atamam. Kol kırık zaten yapamam.
Ha.
Sağ atan.
Tam bir kere daha atayım ben.
Direkt direkt sol,
At sonra ben atayım.
Ondan sonra çıkayım.
şey, sol direkt atayım. Onu sol atayım direkt.
Sol mu?
Ha?
Orada kızdı çünkü. Küstü bize.
Yok ya abi.
Yani darbeli yapma, antrenman olsun.
Çok şey olmuş.
Diyorsun muazzam bir güçlü da. Normal güç değil kanka.
Üstün sert. Kontrol başla. Güzel. Dişini oradan kaldırmazsan gidemezsin.
Böyle mi?
Ha.
<laughs>
Ha. Şimdi oldu.
Nasıl patlıyor falan ya?
Manyak.
Sen de felaket el çalıştır ha. Acayip çekiyorsun.
Gitmiyor. Böyle mi? Yok.
Güzel.
Bir tane darbe atayım da.
At hadi. At. İçinde kaldı. <laughs>
Ömer abi oynamıyor ya.
Sağda.
Kol beton ya. Kol betondan.
Ben atacağım sana.
Küçük olan. Şey, aslında onu yapmak lazım. Dur onu yapalım da sonra. <laughs> Sen de değil.
Ben küçük oğlan gel bakayım.
Aynen.
Sen değil sen gel.
Dur dur. Dur aslında onu yapacağım.
Beni burada kimse yenemez, tamam mı? Sen! Gel bakayım. Yok sen değil, sen istemiyorum. Sen! Yok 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 sen de değil. Ufak oğlan sen! Sen gel! Sandalye muhabbeti mi olacak hocam yoksa?
Aha, aynen onu yapalım. Hazır. Başla. Bu benim gücüm değil, Nurafe'nin gücü. Bana hiç kimse şey yapmaz. Nurafe olmadan çocuk çaresizim. Güzel. Aynen. Biraz dokunacağım el olarak, haberin olsun.
Tamamdır ama.
Başla.
<laughs> Kayıyorum artık, gidiyor, tüm vücut gidiyor.
Çok ufak hareket ediyorum. Bırak dedi. <laughs>
Yok, bir daha toparlamaya çalışıyorum da o sıfırlıyor.
Evet tamam. Hadi. Bir boşaldı çünkü kolum. Sol atan.
Şey yapayım abi, basınç geleyim mi?
Gel. Bunları değerlendirmek lazım. Antrenman.
Evet.
Millet her zaman birbirini yenmeye çalışır.
Evet.
Bak Sarp, bu şeylere bakın, dikkat edin antrenmanlara, bilek güreşine. Herkes yenmeye çalışıyor.
Aynen.
Şimdi Doğu benim hızlı bir şekilde yendiğini düşün, yenebildiğini düşün. Nasıl çalışacağız?
Keşke. Keşke.
Nasıl güçleneceğiz?
Herkesin hayali. Şöyle mi?
Aynen.
Doğru mu abi bu?
Sakatlama mı kendini? Bak sen sanki şey yapacaksın böyle, bak böyle olacaksın gibi.
Nasıl? Nasıl yapayım?
Bak şu. Aldığında elle kontrol ediyorsun. Böyle bir şey yok. Böyle baskı hep. Ya da böyle.
Şöyle mi?
Heh. Bunu içeri doğru asla sokma, sakatlık çıkar. Aynen öyle, sabırla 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 hareket. Sabırla. Matematiğini yap, düşünerek yap. Gitmesi önemli değil bak. O matematiği yapma.
Hmm.
Süper. Kontrollü aynen. Kontrollü. Süper. Çok iyi. Sabırlı ol, güçlenirsin. Güzel. Niye gelmiyor?
Şey yap, yapmayacağım abi ya.
<laughs> He?
Dediğin şeyi.
Bir
Onu az sonra yapalım şimdi. Tamamen antrenman niyetimiz. İyi. Teknikleri dene.
Deniyorum.
Başla. Aynen.
Evet sen aslında tam çok uzak kalıyorsun ya. Gücün, hani gücünü tam kullanamıyorsun.
Acaba uzun diye mi böyle abi?
Şimdi Devon'da biliyorsun her zaman masanın altına giriyor.
Herhalde
Bunu bırakma bırakma. Antrenman oluyor ya.
Ama o benim boyumda. O adam çok uzun.
bir doksan ya şey bir
Güzel.
Böyle giremem değil mi ben?
doksan
Girersin, öyle bir teknik var da senin yeteneğin var mı?
Ya benim kolum oradan güzel açı alamıyor ya. Çok uzun kalıyor.
Şunu bu tarafa alırsan biraz. Al bir tane daha bana gel. Ha, şimdi pres yap. Yok, orada yeteneğin değil. Öbür yeteneğin daha güçlü.
Değil mi? Bence de.
Daha iyi.
Şu.
Şu.
Aha.
Şu. Bak ben sizin sadece gittiğiniz yeri tutuyorum.
Hı hı.
Bak başka bir şey yapmıyorum size. Siz kendiniz kendiniz bozuyorsunuz.
Evet.
Bas. Bak şu an orayı tuttum. Bak bıraktım. Şimdi git. Anladın mı farkı?
Aha.
Bak dokundum. Ben desin bıraktım. Sen değil.
Evet anladım.
O yüzden burayı basın.
Kolum onu taşıyor, bileğim taşımıyor. Adamın şeyi çok iyi, bileği iyi vuruyor yani.
Tabii tabii. Başla.
Benden daha iyi vuruyor bileği, baksana. Tamam, bileğe darbe atıyor yani.
Güzel. Oh, yordun beni.
Kol boyu o zaman bayağı avantaj abi.
Kullanmayı bilirsen. Bak şimdi kullanmayı öğrenmeye başladı, değişti iş ufak ufak.
Evet, işler değişiyor.
Sarp sen vücudunu ama hala çok dışarıda bırakıyorsun.
Yapıştı bak, az önce çok güzel bir şey yaptın ona. Altla yakaladın onu.
Hı hı.
Başla. Ha? Şu an biraz daha bas. Hissetmiyorum burayı. Ha şimdi bak. Şimdi demir gibi oldu. Ha. Güzel. Şunu kullanmayı bilin. Antrenman. Çok iyi. Yuvarla kendini biraz açacaksın. Az kaldı. Alt bileğimi şu an bozdum biliyor musun? Ayrılmaya başladı. Süper. Oraya omuz aman. Aman omuz değil. Geri. Çok açık omuzu sokarsan dağıtırsın kendini. Sakatlarsın. Çok ufak. Gideyim mi?
Gel abi.
<laughs>
Ah!
Gel abi.
Ah.
Fatih gel istersen.
Ben sol yapmadım hocam hiç ha.
Ha, önce sağ sol atalım sana.
Tamam.
Geçiyor.
Uh.
Maşallah. <laughs>
Hadi. Aynen.
Gene benim, gene benim böyle oldu değil mi hocam benim ya?
Ee, şöyle bak, buranın sertliğini hissediyorum.
Niye?
Şu kontrol olmuyor. Niye biliyor musun? Bak ben içerideyim bu sefer. Onu da hesapla. Bak ben böyle durmuyorum ki. Şimdi yap bir daha. Çek şimdi geri. Bak şu an bozmaya başladın değil mi? Ben içerideydim az önce.
Ne yapmam lazım peki bu durumda?
Yani daha fazla şöyle kesip elini bozman gerekiyor. Ha, şöyle bozma. Bu. Süper. Çok iyi. Aynen. Gitti gidecek iki santim. Elle dokunmaya başlıyorum. Taşı beni.
Kendini sakatlama da.
Taşı beni. Geliyor abi. Of yoruldum vallahi. Aman aman çok omuz sakatlısın. Güzel.
Sonra geçelim mi hocam? Sonra şey yapmadım. Ha. Az önce son bekliyor.
Başlıyorum. Aa bak yani her şey bende şu an bak. Dokunman da bende. Eli bırakma. Elle çek beni. Bak ben yaptım size hepinize sadece elimi tutuyorum.
Şurayla. Şurayla mı hocam ya?
Tabii. Bak sadece ha.
Ya yani şu değil mi hocam? Şunu demek istiyorsun.
Bunu daha geri çekersen bozulacak. Böyle yapmaya devam et.
Ha.
Şimdi oldu bak. Şu an bak. Seni kaldırmam gerekiyor. Her şey değişti artık. Aynen şimdi oldu. Eli biraz daha bastı abi. Geri bırakma bırakma bırakma. iki santim kaldı. Elini şimdi rotasyonu bükmeye başlıyorum. Taşı. Taşı. Şu an oradan zorlanmaya başladım ha. Oo. Bak. Nasıl yendim? Sağ atan varsa atabilirim.
Geçsene sana hemen geç bu.
Gel. Güzel antrenman oldu.
Ömer Hoca'ya böyle vurmak çok şey değil yani. Nadir.
Yapıyorsun. Başla. Aynen.
Kollarım konuşuyor.
Güzel.
Nerede şu an hissediyorsun?
Her yeri. <laughs>
Şu an ciddi sıkıntıya sokuyorsun beni. Çok güzel yapıyorsun.
Muhammed ayaklarını içeri alsana.
Kayıyor, çok kayıyor ayakları da.
Bükmeye çalışacağım seni, çözüldüm şu an. Oo dönmüyor. Şu an yenemeyeceğim seni biliyorsun değil mi? Ah. Ah, dinlenme zamanım geldi. Çözüldüm.
Evet arkadaşlar, öğrencim Muhammed gerçekten çok güçlü. Yani bin kişiyle bilek güreşi yaptıysam dokuz yüz doksan yedisinden iyidir büyük ihtimalle. Boyunun ve ona verdiği avantajdan dolayı gerçekten yenilemez oluyor.
Bu benim.
Gel. Yavaştan geleceğim.
Paralel evren mi bu?
Abi.
Olabilir.
Ben çok iyi cosplay oldum galiba.
Vallahi canavarsın ya, evet.
Sol gelecek mi? Ya sen de mi sağ abi?
Yok kanka ben sol hiç gelmiyorum.
Abi sen güçlüsün gibi ya.
Yok ya sen oha hemen hissettim zaten.
Sert sert çok sıkıntı.
Yok sen.
Sen gel abi, ben düz durayım.
Yok.
Asıl cosplay bu. Sen gel ben düz duracağım. <laughs>
O yüzden
Devon gibi.
ya dinlerini kendi dinlerine bastı.
Abi çok sert ya maşallah.
Eklem yapabiliyor musun?
Ne?
Eklem.
O ne?
Ekran nedir?
Ömer abi öğretsene eklem.
Basın şöyle pres noktası. Az önce konuştuk ya.
Şöyle basınç.
Az önce ben sana yapmaya çalışıyordum ya.
Senin bencin iyiyse onu da iyi yaparsın.
Fena değil. Solda.
Bu doğru mu şu an?
Sağda mı? Sağda şu an.
Ben...
Göster abi, deneyeyim.
Ben daha atamayacağım ekranı bugün ya.
Yok bence dinle. Çok yordum.
Doğru mu? Şöyle alttan şöyle girip şöyle basıyorum.
Alttan böyle.
Aynen. Yapabilir misin?
Deneyeyim. üç, iki, bir.
Ama sakatlayabilirsiniz ya. Yani alışkın değil ya hiç.
Yok ben böyle gelemem.
Kolu uzun ya giremiyor.
Aa.
Ağrıyor mu?
Bir de öyle bir yeteneği de yok.
Kilitliyor direkt yük omzuma biniyor.
Değil mi?
Bütün yük.
Ben de onu çok hissediyordum ya.
Çek.
Senin oran da güçlü ama onda yeteneği yok.
Evet.
O noktada.
Ben aslında iyi de çekiyorum da elim çok güçsüz kaldı. Bağ olsa belki...
İyi çektin zaten. Ben ilk, ilk çekişini çok iyi hissettim.
Beni yordun abi bak. Şöyle. Şu an böyle böyle yenebilir misin?
Hı?
Bak kaptırınca bayağı güçlü oluyor ha.
Tabii tabii.
Şöyle yapması doğru mu yanlış mı? Yanlış değil mi?
Şu an basayım mı ben?
Doğru. Yapılıyor.
Bas.
Hocam otursun.
Çok tasvip etmiyoruz ama yapılıyor.
Bak şeyi çok iyi abi, alışı çok iyi. Şuran çok güçlü. Dur lan bakalım.
Hoppa. <laughs>
Çok güçlü, şeyi çok güçlü. Alışı çok güçlü. E benim üstümde orası. Kolum taşıyor da senin şeyin taşımıyor, elin taşımıyor.
Ay.
Belki bağda olur.
<laughs> Yoruldum.
Bağ bağlarsak.
Tamam.
Şu an aldın zaten beni bileğimi. Şu an iyi mi?
üç. Tamam basabilirsin.
Ya burası hiç dönmüyor onun ya.
Çok sıkıntılı. Ama o da yakalanmış şu anda.
Aha. Böyle, böyle kal, böyle kal, böyle kal, böyle kal.
Bir de iki taraf da şimdi çözüldüğü için şu anki maçlar çok matematik yapılmaz ama.
Oraya hiç girme, oraya hiç girme. <laughs> Benim aram güçlü.
Döndür, döndür, döndür.
Aynen. Tek yapabileceğin şey ufak ufak girmeye başladın. Yani şu tarafına da gitmen gerekirdi. Güzel yaptın zaten.
Adam iki kere, buraya bir kere geldi değil mi? Ben daha iyi yapıyor taktikleri.
İlk defa ya.
Yeteneği varsa oluyor. Yani bu aradaki hepinizin arasında bak güç olarak demiyorum buraları. Ama koordinasyon olarak en iyi o yaptı. Koordinasyon olarak. Mesela rotasyonu çevirmeden elini baskı yapabiliyor. Siz ya böyle sadece burayı çekiyorsunuz, ya önünü çekiyorsunuz böyle ya da böyle yapıyorsunuz. O biraz daha koordinasyonlu.
Şunu var ya, çekmek için güzel. Hiç baskın hissetmiyorum.
Nasıl?
Baskın hiç hissetmiyorum. Bunu taşıyabiliyorum seni. Sabah kadar taşırım yani.
Ama çıldırdı ama enerji gidiyor. Ama terse gidiyorsun bak aman. Aman.
Buram çok ağrıdı ya.
Ne oluyor ya?
Yapacak bir şey yok.
Adamı çıldırtmayın.